Acaba bunun içinde ne var? Yani götürüp getiriyorum. Dedim hoca bu ne? Dedi şey bu işte mobil okul. Yani çocuklara eğitim falan veriliyor.
Çocuklar belki hayatlarında hiç karşılaşmayacakları bir okulla karşılaştılar. Yürüyen bir okulla karşılaştılar ve inanılmaz mutlular.
Mobil okulun kardeşime iyi geldiğini düşünüyorum.
Çocuklar seviniyor yani yüzü gülüyorlar. Evin içinde hep sıkılıyorlar.
Bu coğrafyadaki çocuklar pandemi ve ardından iki senede depremin sorunlarıyla mücadele ettiler. Dolayısıyla okula başlamak, okula girmek onlar için ekstra zordu. Mobil okulun okul bahçesinde düzenlediği etkinliklerle okula bile giderken ne kadar heyecan ve hevesle gittiklerini görmek hepimizi mutlu etti.
Şehir merkezleri veya daha merkezi yerlere göre buradaki çocuklar imkanlara, olanaklara daha az ulaşabildikleri için projenin bize gelmesi, özellikle de kırsal kesimlere gelmesi çok önemli.
Çocuklar burada yaparak ve yaşayarak yaptıkları için kendilerini bir nebze başarılı hissediyorlar.
Yani genelde biz derslerde akademiye yöneldiğimiz için bu etkinlikler sosyal öğrenmeyi destekliyor. Akran öğrenme ya da yaparak yaşayarak öğrenme için etkili bir öğrenme.
Onlar öğrendikleri zaman aslında biz de daha çok öğreniyoruz. Çocuklar ne kadar mutluysa öğretmenler aslında daha da mutlu oluyorlar.
Çocukları gördükten sonra diyorsun ki evet yani buna değiyor.
Ben insanlara anlatırken daha çok şey diyorum, e, okulumuzu sırtımıza aldık gidiyoruz gibi anlatıyorum.
Çok önemli bir şey. Yani devamlı burada olmasını isteriz yani. Yani gözümüz gibi bakıyoruz buna.